Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu çekmemin sebebi arkadaşlar, çekiliş yenikten yapılacaktır arkadaşlar. Şöyle yapılmasının sebebi, arkadaşa mesaj attım, ulaşılmıyor. Kendi mesaj atmıyor. Bizi takipte değil demek ki. O yüzden ben de yenikten yapma kararı verdim arkadaşlar. Bütün abone olanların hepsine teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Takipte kalın. Daha nice güzel videolar gelecek arkadaşlar. Bura benim kümesim. Kuşlarım. Yeni abone olan arkadaşlar görsün. Hemen hemen kuşlarımın hepsi yüzde doksan dokuz arkadaşlar. iki üç tane kuş hariç hepsi hemen hemen birbirine giriyor arkadaşlar. Normal ben dumanlıcıyım arkadaşlar. En sevdiğim kuş dumanlıdır arkadaşlar. Beyaz da çok severim. Kuşlarımız böyle arkadaşlar. Biraz kümesimizi gösterelim arkadaşlar. Dumanlı yavru çıktı. Dumanlı yavruyu bunun sahibine ulaştık arkadaşlar. Dumanlı yavrumuz da böyle biraz koyulaştı. Yani millet sanıyor ki bunlar, yani bizi izleyen bilir arkadaşlar. Boz dumanlı yavrumuz da bu arkadaşlar. Çekilişte kaybettiği kuş arkadaşlar. Yani çekilişte kaybettiği kuş. Yani şu kuşun güzelliğine bakar mısınız? Biblo, biblo. Yani ablasının, bak şu kuş da babasından bir kardeş. Babaları şu zaten. Bu erkeğimiz uçtu arkadaşlar. Dumanlı bıyıklı erkeğimiz. Kendisi sekiz yaşındadır arkadaşlar. Belki bir tane sürpriz gelebilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bozdumanlı yavruyu geri çekilişe katacağız. Nerede bozdumanlı yavrumuz? Bozdumanlı yavrumuz öbür tarafta. Bir de ayrıyetten bir tane beyazlardan çıkma boz dumanlı perçemli arkadaşlar.
Yani bize dost lazım arkadaşlar. Uçursunlar. Yani kuşlarımın hepsinin arkasındayım. Kuş beyazlar da dumanlardan arkadaşlar. Kuşlar da boz dumanlı, dumanlı, kirli, gök. Bakın arkadaşlar kuşa. Kim verir arkadaşım? Kim verir? Vallahi diyorum kim verir? Şu kuşun güzelliğine bakın ya. Millet anca konuşuyor arkadaşlar. Kuşlarını anlatıyorlar, bilmem ne anlatıyorlar. Biz anlatmıyoruz arkadaşım. Uçursunlar. Beğenmezlerse kuşumuz şunu yaptı, bunu yaptı. YouTube'a yazabilirler arkadaşlar. Kardeşi de yeni çıktı arkadaşlar. Bunlar da yeni çıktı maşallah. Yavrumuz bu arkadaşlar. Beyazlarımız da. Beyaz erkek de uçtu arkadaşlar. Gel bakayım koca oğlan. Beyaz erkeğimiz de uçtu arkadaşlar. Kümesimi de merak eden arkadaşlar. Bir çift bir çift böyle duruyor arkadaşlar. Bir çift böyle duruyor arkadaşlar. Kümesim üç metreye sekiz metre arkadaşlar. Tabii kümesim derken üç dört tane kümeslerimiz var ama ayrı ayrı yerlerde. Bura damızlık yer arkadaşlar. Burada yavru alıyoruz. Uçum yerine indiriyoruz. Eşimize dostumuza veriyoruz. Arkadaşımıza veriyoruz. Bakın arkadaşlar. Kuşlarımızın renk tonlarına. Yani erkeğimiz yaşlı arkadaşlar. Bu sene sadece kendime bu yavruyu ayırdım arkadaşlar. Bu da dişi olduğu için. Dumanlarımdan fazla dişi yok arkadaşlar. O yüzden kendime bir de buradan çekelim. Kümesimiz böyle arkadaşlar.
Hepsi tek tek salmadadır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çekilişe geçiyorum şimdilik. O zaman yavrumuz burada arkadaşlar. Tüye girdi. Kaç kanatta vallahi bilmiyorum. Ona da bakayım. Bizim kümesimizi merak eden arkadaşlar, kümesimiz buradır, mekanımız. Damızlıklarım. Hepsi aynı kandır arkadaşlar. iki üç tane farklı kuş var. Gerisi aynıdır arkadaşlar. Benim en sevdiğim kuşların hepsi bir yana arkadaşlar. Kırganat erkek bir yana. Hepsinin hemen hemen dedesi babası budur arkadaşlar. Zaten bizim takip eden arkadaşlar bizim videoları izlerse hepsi hemen hemen attığımız videoların çoğu genellikle kuşların oynama stili, fışkırmaları, taklaları hemen hemen aynı. Yani beyazı da aynı, Arabı da aynı, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu kuşlar on beş senedir, yirmi senedir hizmet ediyorum arkadaşlar. Kuşlarımı ben anlatmıyorum arkadaşlar. Ne yapar nedir? Ha, metrajları. Videolarımızı takip ederseniz orada mevcut arkadaşlar. Dumanı kırkanat erkeğimizin eşi de bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çekilişte vereceğim yavru kendisidir arkadaşlar. Zaten abone olan arkadaşlar biliyor annesini babasını, tekrardan tekrardan göstermeye gerek yok. Çok merak eden arkadaşlar varsa annesi babasını, o da eski çekilişe baksınlar arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, isim, şehir yazarak arkadaşlar çekilişe hak kazanırsınız. Bozduman yavrumuz yüzde doksan dokuz dişi arkadaşlar. Bu da öpöz dumanlardan arkadaşlar. Teki bu arkadaşlar. Bir de sürpriz yaptık arkadaşlar. Şimdi bir tane kuş koyduğum zaman bin kişi, iki bin kişi yorum yazıyor arkadaşlar. O yüzden içim rahat etmedi. Dedim bir tane daha koyayım. Beyazların yavruyu koydum arkadaşlar.
Çekilişimizde tam bun, bu attıktan sonra bir hafta sonra çekilişimizi açıklayacağız arkadaşlar. Kimseye haksızlık olmasın. Kimsenin emeği boşa gitmesin arkadaşlar. Uçursunlar. Uçursunlar, görsünler arkadaşlar. Sadece o kadar diyorum. Kuşlarımın arkasındayım. Öbür yavrumuzu da gösterelim arkadaşlar. Maşallah. Evet arkadaşlar, perçemli yavrumuz da budur. Kendisi dişidir, yüzde doksan dokuz. Filinta gibi hayvan arkadaşlar. Çok deparlı olur arkadaşlar. Çok fışkırma on numara olur arkadaşlar. Bozduman da. Bozdumanlı ondan iki üç gömlek daha orijinal arkadaşlar. Nasıl orijinal? Beyaza, beyaz dişi erkeğe biraz bir taraf farklı olduğu için perçemli yavrumuz hani boz dumanlı yüzde doksan dokuz dumanların aynısı arkadaşlar. Ama perçemli yavrumuz bir tarafı farklı arkadaşlar. Gözüktüğü gibi arkadaşlar, kendi beslediğim, kendi kümesim, kümesimi gösterdim arkadaşlar. Kimseye haksızlık olmadan çekilişi yapalım arkadaşlar. Abone olan arkadaşların herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma destek verdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.